Varsa sorularınızı almak istiyorum.
AK Parti ve MHP arasında geçtiğimiz haftalarda bir iletişim kazası meydana gelmişti. Ardından her iki taraf da yaptığı açıklamayla belediye meclis toplantılarından önce belli bir istişare sürecine girileceğini, belli konuların üzerinden geçileceğini söylemişti.
Evet, doğru.
Bu minvalde o süreçten sonra siz Belediye Başkanı Okan Yanmaz'la ya da belediye yönetimini kim temsil ediyorsa onlarla bir araya geliyor musunuz? İstişarede bulunuyor musunuz? Gündemi değerlendiriyor musunuz? Bu bağlamda aldığımız bir duyum da önümüzdeki günlerde belediyeden yaklaşık 50 personelin çıkartılacağı yönünde, bu duyumdan da ibaret olabilir. Sizin bu konuda bir bilginiz var mı? Çıkartılacak isimlerle ilgili bir dahliniz oldu mu? Belediyeden personel çıkartılmasına AK Parti olarak nasıl bakıyorsunuz?
Evet, teşekkür ederim. Biz Okan Yanmaz Belediye Başkanımız ve Yüksel Yılmaz Belediye Başkanımız da doğrudur. Meclis toplantılarından 2-3 gün önce bir araya geliyoruz. Konuları istişare ediyoruz. Az önce söylediğim gibi, az önce söyledim zaten bunları. İstişare ediyoruz. Bu böyle olur, şu şöyle olur noktasında olumlu fikirlerimizi sunuyoruz. Bizim her sunduğumuzu yani evet diyecekler ya da hayır diyecekler noktasında bir şey diyemem. Biz fikrimizi söylüyoruz. Onlar fikirlerini söylüyor. Meclise geliyor. Mecliste evet ya da hayırlar zaten ortaya çıkartıyor bazı şeyleri. Mesele aslında işin şeyi bu. Başından beri böyle olmalıydı. Biz göreve 2019 15 Mayıs'ta geldiğimizde bir ya da iki tane meclis yapılmıştı Sayın Top. Ondan sonraki süreçte biz hep bu şekilde olması taraftarı olduk. Yani birlikte hareket edelim ama zannediyorum o süreçte başka düşünceler içerisinde hareket etme kararı aldılar. Biz de sadece meclis üyelerimize gelen dosyalardan bugün konular bunlarmış bu mecliste diye baktık. Kendimiz burada grup toplantımızı yaptık. Arkadaşların çoğunluk 5 kişiyiz. 3'ü evet diyorsa evet, 3'ü hayır diyorsa hayır oldu. Ben grup başkanı olarak ve Yerel Yönetimler Başkanımız Hasan Bey ile birlikte sadece bu işleri bilen biri olarak teknik olarak anlattım. Onlar karar verdiler. Sonuçta oyu kullanan onlar. Bu olaylar bu saatten sonra sizin az önce söylediğiniz gibi yani biz bir araya geliyoruz. Bize bu konular var. Bunlarda ne yapalım ya da nasıl yapalım konuşuyoruz. Fikirlerimizi alıyorlar. İstişare yapıyoruz. İşten çıkartmalarla ilgili bana ulaşan isim ya da herhangi bir liste yok. İşten çıkartılmaya hele hele bu kış döneminde tabii ki ben de AK Partili olup olmamak da önemli değil. Tabii ki sıcak bakmıyorum ama işe alınmalarla ilgili çok fazla sayıda bir Belediyenin şeyini aşan bir rakamlar duyduğum için bence alınmamalıydı diyorum. Yani alınmasaydı atmak daha kötü. İşe aldın, belki ona göre şimdi adam plan yaptı, borç yaptı, her şey olabilir. Yani bu süreçte sel vardı, pandemi vardı. Yani işler zaten iyi gitmiyordu. Bu kadar personel lazım mıydı bilemiyorum. Yani bu tamamen onların kararıdır. Sonuçta sıkıntıyı çeken kendileri. Maaş ödeyemeyen, maaş ödenemiyor diye denilen kendileri Sayın Top. Ben orada niye bu kadar aldığınızı iyi niyet çerçevesinde başkanım bu böyle olmasa siz de bu kadar sıkıntıya girmezdiniz derim. Ama o Ahmet'i aldın, niye Mehmet'i aldın veya ben zaten kime iş aldığını da bilmiyorum, açık konuşayım. Çok sıcak bakmıyorum işten atılmaları ama bazı şeyler bazen zorunluluktan olur. Şu anda bence bir şey yapılacaksa zorunluluktan oluyor. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah çok fazla kırıp dökmeden, insanlar çok mağdur olmadan bu işler hallolur. Çünkü belediye de gerçekten zor durumda gördüğüm kadarıyla. O yüzden böyle bir karar alıyorlardır mutlaka. Yani bana gelen bir bilgi yok, bir liste yok, onu söyleyeyim. Ya bunun istişaresini yapmadık. Belki çağıracaklardır, söyleyeceklerdir. Şimdi bir şey diyemiyorum.